Merhaba, Birmot İstinye Jeep Satış Nuri ben. Bugün size Jeep modelimizin Renegade aracın sekseninci yıla özel üretmiş olduğu e, paketi inceleyeceğiz. Aracımızda on sekiz inç antrasit gri jantlar mevcut olup iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz inç lastik ebatı bulunmaktadır. Aracımız yine sekseninci yıla özel üretilmiş olan dış dikiz aynaları antrasit gri renktedir. Kapı kenarlarında ise yine sekseninci yıla özel logolar mevcuttur. Aracın iç tarafına geldiğimizde de koltuklar tamamen deridir. Ön iki koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma ve ön dashboardda sekseninci yıl özel logosu bulunmaktadır. Şubat ayına özel iki yüz bin T L kredi bir seksen dört faiz oranında sunulmaktadır. Daha detaylı bilgi almak için showroomlarımıza bekliyoruz.